Milena JESENSKA. Gizemli Kurtuluş. Seslendiren Akın Altan. İnsanlar ve nesneler arasındaki bağlantı bizim algıladığımızdan daha yakın ve gizemlidir. Gariptir, sevincimiz çoğaldıkça insanlara yaklaşmak daha kolay olur. Kendimizi kötü ve acılı hissettiğimizde ise nesnelerle daha güçlü bir ilişki kurarız. Bazı anlarda insan birden bir yüze sahip olan nesnelerle sarılır. Bunlar hareket ederler ve daha önce olduğundan bambaşka bir anlatım gücüne, anlama ve boyutuna bürünürler. Acı bizi kapısı ve penceresi olmayan dar bir odaya tıkar, çıkış yolu yoktur, hava tükenir. İnsanlar önümüzden dilsiz ve kör geçip giderler. Ama birden bir dam, bir araba ya da ufak bir gökyüzü parçası acının duvarlarını çökertir. Görünmez kapılar ardına kadar açılır ve biz özgürce nefes alırız. Bazen çok iyi tanıdığın dört duvar, seni çok iyi bildiğin bir caddeye, bir vitrine ve afişlere götürür. Ense kökünde hissedersin korkuyu. Acayip, ateşli bir ıstırap ve vitrinlerin alışmış olduğun görünümüne attığın bir bakışla seni nafileliğin dehşeti sarar. Uzun, ölü cadde tozlu bir bant gibi gökyüzüne kadar uzanır. Daha önce hiç gitmediğin bir yere ulaşabilmenin saatlerce süreceğini bilmektesin. Ufak kutular gibi görünen evler, caddelerin ağıyla iç içe girmiş, dört katlı, mutfaklar, yataklar, çöpler, camların arkasındaki ufak çiçek saksıları, hepsi sana birden bir bunaltı, bir baş dönmesi, bir iğrenme duygusu verir. Hiçbir şey seni şu anda kendi evine götüremez. Caddeden yukarıya dört köşeli, pencereye bakıyor ve orada, camların ardında, gökyüzüyle cadde arasında haftalar, aylar, yıllar boyu korkuların ve isteklerinle nasıl yaşadığına ve her gece oraya geri döndüğüne şaşıyorsun. Yaşam dediğin şeyi, 5x6 metrelik bir mekanın nasıl taşıdığına ve dışarıda dünya dediğin şeyin olduğuna inanamıyorsun. Birden ilk gördüğün tramvaya atılıyor ve önündeki sahanlıkta duruyorsun. Sanki bir şeyden kaçıyorsun. Bu tramvaylar da ne kadar şaşırtıcı şeyler. Takırdayıp gümbürdüyor, karnına insanları alıyor, caddelerden hızla yuvarlanıyor, raylardan kayıyor, motorlu ciğerlerle nefes alıyora benziyor, hiç durmadan yol alıyor, gidiyor, tanımadığın caddelere giriyor, yabancı yüzlü evlerin önünden geçiyor.
Herhangi bir dört yol ağzında tramvay değiştiriyorsun. Banliyö, bahçeler, bir kilise, bakkal dükkanları, aydınlatılmış cadde köşeleri, gürültünün orta yerinde tek başına yalnız oturuyorsun orada. Seni ürküten pencere gibi olan yüzlerce ve yüzlerce pencere görüyorsun. Anlamsızlık karşısında duyulan ürperti giderek sessiz, hüzünlü bir kadere boyun eğmeye dönüşüyor. İnsanların yüzlerine ve hayvanların yüzlerine bakıyorsun ve sana öyle geliyor ki, sanki sen onların bilmediği bir şeyi biliyorsun. Sessizce okşuyorsun onu. Ne garip bir yaşam sürdürdüklerine, yemek yemek, bir evde yaşamak, sevmek ve duyabilmek için ne çok işe gereksinmeleri olduğuna şaşıyorsun. Son durakta kirli bir yol uzanıyor, nereye ulaştığını bilmiyorsun. Ama onu da okşuyorsun. Çünkü bu yol dünyaya açılıyor. Sen onun başında duruyorsun ve de bilinmeyen yere gitme özlemine ihanet ediyorsun. Yavaş yavaş kentin içine geri dönüyorsun. Yaşlanmış ve olgunlaşmış olarak. Pencerene ürpermeden bakıyorsun. Hele ışık yanıyorsa yukarıya koşuyor, kapıyı açıyor ve "Günaydın" diyorsun. Bir kezinde bana bir kadın şunları anlatmıştı. Daha öğleden sonra anlamıştım eve gelmeyeceğini. Bu duygu kendimi sokağa atmama neden olmuştu. Boğuyordu beni, kemiriyordu. Bir köşeden bir köşeye giderek, kapılardan geçerek, meydanları, parkları geçerek, sahil boyunca onun eve gelmeyeceğini hissetmek. Yabancı insanları durdurmak ve onlara anlatmak istiyordum. Ne düşündüklerini sormalıydım. Gelecek mi, gelmeyecek mi? Cadde, dik bir dağa tırmanırcasına yokuşlaşıyor ve bulutların arasında kayboluyordu. Arabaların altındaysa derinliğine iniyordu. Kaldırım taşında tökezledim. Düz yolda taşlara çarptım. Korku koymuşlardı yoluma. Bakkal dükkanı, tütüncü ve evimin karşısındaki birahane çok uzaktan hissettiklerimi onaylıyordu. Pencereler karanlıktı. Merdiven sahanlığı aydınlatılmamıştı. Ev boştu. Beklemek zorunda olduğum sonsuz zamanın yükü göğsümde oturuyordu. Önümdeki cadde bildik görünümünü değiştirmedi. Duvarlar beni zavallı bir top gibi oradan oraya atıyordu. Halının üzerini sokak lambasından vuran ışık yalıyordu. Mobilyalar karanlıkta sessizleşmişlerdi ve oyun bitti. Pencere evdeki boş olmayan tek yerdi. Bir yanında ben, bir yanında bekleyiş, onu tamamen kaplamış, sessizce oturuyorduk.
Caddenin dönüş yaptığı yerden bazen ayak sesleri işitiliyordu. Ama dönemeci yabancı bir yürüyüş dönüyordu ve karanlık köşenin ardında yabancı bir insanı sarıyordu. Bütün gece böyle geçti. Saat kulesi çeyrekleri, yarımları, saatleri vurdu. Arkamda, sırtımdaki duvarda asılı olan saat, bim bam diye tıklıyordu. Bütün gece boyunca. Damların üzerinden gün kaydı. Gri, berrak, suratsız, solgun ve umudu götürdü. Penceredeki yoldaşımı, bekleyişi sildi. Omuzlarında taşıdıkları uzun sopalarla, banliyönün sokak lambası yakıcıları, her 15 dakikada bir muntazam olarak arka arkaya geçip günü hazırladılar. Bana yapacak bir şey kalmadığında. Cadde gerindi, esnedi, yan döndü ve gene uykuya daldı. Bir saat daha. El sürülmemiş yatağım, sabahın bu erken saatinde sanki biri ölmüş gibi doğdu. Gece için konulan su bardağı, meyve tabakçığı ve terlikler bana öyle ürpertici bir acımayla baktılar ki, aşağıya odaya inme cesaretim yok oldu ve böylece pencere çıkıntısında otura kaldım. Gövdem dehşetten donmuştu. Bu gelen günde nasıl ayakta kalacaktım? Ölümcül bir korkuyla bütün saatleri gözümün önüne getirdim. Uzuvlar katılaştı. Baş ağrıyordu. Kalp durdu. Göğsün nefes alması sona erdi. Aşağıdaki kaldırım yukarıya doğru çıkmaya başladı ve ölüm korkunçluğunu yitirdi. Birden zıplayan bir takırtı sessizliği yırttı. İlk banliyö arabası neşeli biçimde caddeyi geçmeye başladı. Yorgun at yelesini oynatıyordu ve mucize gerçekleşti. Dünya silkindi, günlük işler uyandı. Dükkanlar, kapı girişleri, meyhaneler, tütüncüler, her şey hareket etti. Kuledeki çanlar hareket ettiler. Her yerde geniş bir hareketle pencereler açıldı. Caddede, tüm kentte, tüm gökyüzünde gün kendini dünyaya akıttı ve hafif bir mutluluk esti havalarda. Tıpkı bir narkozdan uyanmadan yarım saniye önce tüm mekanı, güneşi, gökyüzünü, dünyayı kapsayan o yarım saniyedeki gibi ben de bilinçle girdiğim yorgun bir ağlamadan sarsıldım. Ne güzel, ne güzel, ne güzel şey yaşamak.
Karanlık boş odada yattığınız, karanlığın arasından tavana baktığınız ve dehşetten ve acılardan kıpırdayamadığınız anda, birden yukarılarda bir yerde bir çocuğun sizin adınıza ağlaması gelmedi mi hiç başınıza? Sahnede insanların sizin adınıza öldüğü duygusuna kapılmadınız mı hiç? Savaşarak ve şarkı söyleyerek. Sizin adınıza kanatlarını açarak gökyüzünde uçan bir kuşa rastladınız mı hiç? Sakin, mutlu, çok uzaklara, bir daha geri dönmemek üzere uçuşuna. Arkanızda sizi acılarınızdan kurtaracak kadar adımları taşıyan bir yol bırakmadınız mı hiç? Ben, dünyanın yardım ettiğine gerçekten inanıyorum. Herhangi bir şekilde, bir şeyle, birden, beklenmedik anda, basit bir biçimde, merhametle. Ama bazen kurtuluş, acıların kendisi kadar acı verici. Ciğerlerinden hasta olan bir adam tanıyorum. Uzun boylu, sıska, yüzü köşeli, kesin hatlı, güzel, kötü ve büyük yürekli. Adam hastalığından söz etmişti. Yürek ve beyin acılara dayanamayınca başka bir şey aradılar kendilerini kurtaracak. O zaman ciğer öne atıldı. Hastalığımın beni kurtardığını biliyorum. Ama bilgi dışında gerçekleşen yürek ve ciğer pazarlığı korkunç olmalı. Masal gibi geliyor kulağa. Başka bir dünyadan garip bir masal gibi. Ve gene de doğru, gerçek ve acı. Burada hasta ciğer kurtuluştu. Hayır, şaşırmayın. İnsan şaşırmamalı. Buna ağlamalı. Cesur olmalı ve yürekten sevmeli yaşamı ki böylesine büyük bir aşk karşısında erisin ve kendini kaçıştan kurtarsın. 25 Şubat 1921. Son.